Arkadaşlar selamlar, ben Soner Hoca. Şimdi Osmanlı Devleti'nin dönemlerini karıştıranlarımız vardır mutlaka. Onunla ilgili bir çalışma yapalım. Osmanlı'nın kuruluş dönemi, duraklama, gerileme, dağılma dönemleri hangi dönemler oluyor bakalım. Bakın bin iki yüz doksan dokuz yılında Osmanlı Devleti ne yapıyor? Kuruluyor. Halil İnalcık'ın tezine, Halil İnalcık'ın görüşüne göre bin üç yüz iki yılında Osmanlı Koyunhisar Savaşı'nı Bizans'a karşı kazanınca Osmanlı resmen kuruluyor ya da genel olarak geçense bin iki yüz doksan dokuz tarihi. O zaman bin iki yüz doksan dokuz Osmanlı'nın kuruluş dönemi. Peki ne zamana kadar kuruluş dönemi devam ediyor? Bak bin dört yüz elli üç tarihinde İstanbul fethedildi ve İstanbul'un fethiyle kuruluş döneminden çıktık. Hangi döneme girdik? Yükselme dönemi. Demek ki yükselme dönemini başlatan gelişme İstanbul'un fethi. Peki ne zamana kadar yükselme dönemi devam ediyor? Bak burada bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Sokullu Mehmet Paşa diye bir sadrazamımız vardı. O vefat edince Osmanlı'nın ne yapıyor? Duraklama dönemi başlıyor. O zaman Sokullu'nun ölümüyle Osmanlı'da duraklama dönemi başladı. Duraklama dönemi devam etti. Bak bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Anlaşması imzalanınca Osmanlı ne yapıyor? Artık gerileme dönemine giriyor. Zaten bu anlaşma önemliydi. Osmanlı'yı hem gerileme dönemine sokuyor hem de ilk büyük toprak kaybı yaşadığımız anlaşma Karlofça Anlaşması'ydı. Sonra ne oldu? Osmanlı'nın gerileme dönemi başladı. Peki ne zamana kadar devam etti? bin yedi yüz doksan iki yılında Yaş Anlaşması'nın imzalanmasına kadar. Yaş Anlaşması imzalanınca Osmanlı'nın hangi dönemi başlıyor? Dağılma dönemi. Peki bu dağılma dönemi yaklaşık yüz otuz yıl boyunca devam etmiş. Osmanlı bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanat makamı resmen kaldırılınca ne oluyor? Osmanlı resmen sona eriyor. Peki ben sana ne demiştim? Saltanat hangi gelişme öncesinde kaldırılmıştı? Lozan, bunu da hatırlatmış olalım. O zaman bin iki yüz doksan dokuz bin dört yüz elli üç yılları arası Osmanlı'nın kuruluş dönemi, bin dört yüz elli üç bin beş yüz yetmiş dokuz arası Osmanlı'nın yükselme dönemi, bin beş yüz yetmiş dokuz bin altı yüz doksan dokuz yani Sokullu'nun ölümüyle Karlofça Anlaşması'nın imzalanmasına kadarki dönem Osmanlı'nın duraklama dönemi. Sonra bin altı yüz doksan dokuz bakıyorum Karlofça Anlaşması imzalanmış, gerileme dönemi başlamış. Ne zamana kadar gerileme devam ediyor? Yaş Anlaşması'na kadar. Yaş Anlaşması'yla hangi dönem başlamış? Dağılma. Ne zaman dağılmış Osmanlı? bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılmasıyla. Şimdi soru şu. Arkadaşlar biz, biz Pasarofça Anlaşması'nı imzalayınca ne yapıyorduk? Dikkat edin, Batı üstünlüğünü kabul ediyorduk. Avrupa'ya örnek almaya başlıyorduk. Peki bu Pasarofça ne zaman? Bak, gerileme dönemi içerisinde bin yedi yüz on sekiz yılında Pasarofça Anlaşması bizim için dönüm noktası. Bu anlaşma imzalanınca ne olmuştu? Batı üstünlüğü kabul edilmişti. Bu bizim için inanılmaz önemli bir bilgi. Buna da dikkat ediyorsunuz. Peki Pasarofça Anlaşması imzalanınca hangi dönem başlıyordu Osmanlı'da?
Lale Devri dönemi, buna da dikkat. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar pratik bir çalışma oldu. Umarım önemser ve izlersiniz. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.